Yani bir komşumuzla konuşurken dedikodu, gıybet ettiğimiz an büyük günahlardan birini işliyoruz. Yani mesela şöyle bir örnek verelim kıymetli arkadaşlar. Bir insan zina yapsa komşuları, tanıdıkları, ailesi ne yapar? Onu kınar değil mi? Ya bak işte şu adam şöyle biri işte böyle yapmış. Geçen de şöyle olmuş falan. Ne yaparlar? Hemen kınarlar o insanı, ayıpsarlar. Peki dedikodu, gıybet yaptığımızda o da büyük günahlardan birisi değil mi? O da zina gibi büyük bir günah. Niye biz bunu ayıpsamıyoruz, kınamıyoruz? Dedikodu yapınca şey diyoruz ya, iyi ki dertleştik, iyi ki geldin yani. Çok kötü bir şey yani. Allah muhafaza etsin. Çünkü dedikodu, gıybet etmek kötülüğün yayılmasının en büyük sebeplerinden de bir tanesi. Hiç bu şekilde baktık mı bu meseleye? Mesela şöyle düşünelim. Birini karalıyorsak, biri hakkında yanlış konuşuyorsak biz ne yapıyoruz? Karşıdaki insana diğer o karaladığımız insanın kinini, nefretini ona aktarmaya çalışıyoruz. O da bir başkasına aktaracak ve kötülük hızla yayılacak. O yüzden Rabbimiz Hucurat suresinde gıybeti e, ölü kardeşinin etini yemesi, yemesine benzetmiş bir Müslümanın. O yüzden çok hassas bir konu ve insanlar arasında kanın dökülmesine sebep olan, kin nefrete sebep olan, düşmanlığa sebep olan şeylerin başında gıybet geliyor. Gıybet, yalan, adaletsizlik, bunların hepsi insanın zulüm görmesine, sıkıntı yaşamasına sebebiyet veriyor. Bugün mesela şöyle bir gıybet yaptığımızda, yani birini birini kötülediğimiz zaman hiç unutmayalım ki birileri de bizi kötüleyecek birilerine karşı. Eğer daha önce bu gıybet huyumuz varsa, gıybet ettiysek kıymetli arkadaşlar, ki Müslümanız, insanız, hata yapabiliriz, günah işleyebiliriz, gıybet etmiş olabiliriz. Ne yapalım? Bundan tövbe edelim. Elimizden geldiği kadar kendimizi burada frenleyelim ve bir ortamda da dedikodu, gıybet yapılıyorsa o ortamda uyaralım önce. Eğer gücümüz yetmiyorsa uyardıktan sonra o ortamı bir an önce terk etmeye çalışalım. Yani orada oturup da milletin gıybetini dinlemeyelim. Yok ben söyledim ama insanlar beni dinlemedi, devam etti. Bu çok yanlıştır. Eğer böyle olsa bile biz ne yapacağız? O ortamdan kalkacağız. Söyledik, yanlış yapıyoruz, gıybet etmeyelim. Bir başkası hakkında böyle kötü konuşmayalım. Biz günah sahibi olmayalım. Bunu uyardık mesela. Hala devam ediyorlarsa o zaman kalkalım. Yani bu doğru bir durum olmaz kıymetli dostlar.